Heh enişte bunu Rus kralına ilet. Tamam. Hadi sağ ol, hayırlı yolculuk. Çayına şeker atmaya üşenen adam Rusya'ya elçi olmaya böyle gidiyor. Ben gideyim ben gideyim. Ben sanki bilmiyorum neye gittiğini. Göt yazdım kağıda. Okusun kral, dörde bölsün şunu. Halam çıkardı tepemize, halam.
Ve Ruslara o savaşı kaybediyor. Hangi padişahtı o çocuklar hatırlayın.
Hocam ananız padişahtı.
Sen şakacı şey.
<laughs>
Esra sen bilirsin kızım, hangi padişahtı? Çocuklar hani derste kullanmıyorduk, teneffüste kullanıyorduk. Neyse ikinci Murat. Hocam bir duyuru yapacaktınız. Heh, bu arada Nisa arkadaşınız gebelik testi yaptı teneffüste, pozitif çıktı.
Bu arada hocam üç hafta önce sizin derste seviştiğimiz için de çocuğa sizin adınızı verdim.
Çok gurur duydum. Ben de zaten evden bugün sizlere bunu kutlamamız için içki de getirdim. Müzik de açayım, sokarlar derse. Kutlayalım hadi. Hey!
Hocam bu ne gürültü ya, ayıp değil mi?
Kusura bakmayın müdür bey.
Böyle bir günde okul müdürü çağrılmaz mı ya? Ver ver. <laughs> Erdi! Ulan baba oluyor. Neyse bir daha tutturmazsın grup yapalım grup yapalım diye. Ulan eşek. <laughs>
Baba, senin öğretmenlik yaptığın okulda böyle mi? Tabii oğlum aynı böyle. Hatta gel şu kokoları gramlık paketleyelim de okulda çocuklara satarım, ek ders olur. <laughs>
Saçmalama amına, böyle okul mu olur? Gel lan, gel bakayım gel.
Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey, vallahi ben şey sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin.
Ya
Ver kimliğini.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum
Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey yok.
Hayırdır, ne yapıyorsun? Ne hayırdır? Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir.
Ha, geleyim içeri, ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha ekmek. Tamam o zaman.
Ekmek çok mu şey,
Çavdarlı istemişler, yanlış yaptım. Tam buğday nasıl, daha mı iyi?
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere? Nere? Ekmek almaya. Nere? Nere? Şimdi sizde. Ekmek almaktan.
Anne aklımı delireceğim senin yüzünden. Nereye gittin sen? Nereden geliyorsun? Yalan söyleme bana. Bak gözlerime baka baka diyorsun ki bahçeden. Ben şimdi bahçedeydim anne. Kimse yoktu. Çarşıya gittin değil mi? Ne var bu çarşıda? Allah aşkına çok merak ettim. Bu kadar önemli ne aldın? Dereotu. Çok güzel olmuş. Hanedan kurtuldu. Biz burada üç yüz kişi ölüyorduk dereotsuzluktan. Bravo anne. Sen iyice kendini deli gibi bir şey yaptın. Cahil misin sen anne? He? Bir virüs, bir mikrop kapsan, gelsen hepimize bulaştırsan ölsek iyi mi? Günde beş kere mahalle üretiyor. Onu alacağım, bunu alacağım, çarşıya gideceğim. Bir de zırh giymiş. Niye giydin o zırhı? Aç şunu, demirini aç, yüzünü görmüyorum. Niye giydin?
Korumak için çok güzel. Bu virüs, bu mikrop annemi döve döve öldürecek arkadaşlar. Annem de o yüzden zırh giyiyor. Bak şu, şunca, şunca elçinin önünde halime bakar mısın benim anne? Çok güzel. yetmiş yaşındasın sen. Tamam mı? otuz beş kilo zırh giyiyorsun, yürüyen demir döküm sobası gibi gidip geliyorsun çarşıya. Ölsen kalsan bir yerde düşsen var ya, bunun içinde kim var demezler ha. Alırlar hurdacıya satarlar seni, eritip kılıç yaparlar. Git değiştir. Abim geldi, ortanca abim, o Çinli yamuk karısıyla yemeğe akşam. He? Ne yapayım, karıyı komple pirille yıkadım, astırdım. Kurusun diye astırdım be, bu da hemen öf.
Benim evimde düzgün çekmiyor internetiniz. O yüzden ben aboneliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Taahhüt bitmediği için dört yüz lira bir cayma bedeli ödeyeceksiniz.
Tamam.
İndirimlerin farkı olan iki yüz T L daha ödemeniz gerekecek.
Tamam. Başka bir şey yok değil mi?
Ekipmanları getirdiniz mi?
Aha, getirdim. Hepsi burada. Tamam. Buyurun.
Şunu bağlayan şöyle bir tel olacaktı. Bu tel yok mu?
Alt tarafı tel ya.
Onun içinde bir dört yüz elli T L fark ödemeniz gerekiyor.
Ha, bir de ben aboneliğinize güvenerek göğüs estetiği ameliyatına başvurdum. on bin lira. O da var. Onu da yazalım.
Ya ben size güvenip bu sene düğün yapacaktım. otuz sekiz bin altı yüz lira benim ödemem var. Beyaz eşya falan, onu da yaz.
E ben de bizim kızı özel üniversiteye yazdırdım yani. yirmi altı bin lira onun taksidi var. Onu da
Ulan koskoca şirket benim otuz dokuz liralık paketime mi sırtınızı dayadınız? Bakın şu anda yetmiş altı bin liralık bir iptal bedeli size çıkacak. Bence siz iptal ettirmeyin. Biz size hatta
Ha, bir gigabayt ver hadi ver.
bir gigabayt hediye edelim hadi. Hanımefendi internet çekmiyor ki evde.
Abi iki gigabayta çeker mi? Ne dersin?
Abicim, ablacım naz yaptığım yok.
Ha?
İnternet çekmiyor.
Müdür bey, pezevenk buldu madeni yoldukça yoluyor vallahi.
İyi hadi beş gigabayta çeksin artık şu interneti ama kimse...
Ha alo Sinan benim. Ha kankacığım, çok kalite bir müşterim var burada. Nezih bir İstanbul beyefendisi. Haza beyefendi. Şimdi beyefendi diyor ki ben şehrin diyor hayhuyundan sıkıldım diyor. Böyle rafine bir hayat istiyorum diyor. Orman içi bir yer bakıyoruz. Şey diyor beyefendi, kaleniz var mı diyor. Kale var mı sende? Kale. Değil, yalı değil. Kale kale, düz normal kale. Ne bileyim ben Sinan, düşmanı çok herhalde. Kaleye bakıyor herif. Evet, hendekli mendekli kale. Var mı? Evet, sarı takım elbiseli bir bey. Sana da mı geldi? Ne istedi? Ne dağı lan? Ha, deli mi lan bu yoksa? Tamam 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 Sinan tamam. Tamam, aydınlatmacı Şener dediydi bana deli geziyor dükkanlara dikkat edin diye. Ha, camia vizesi istemiş ondan. O bu o tamam. Aynen, parmak arası terlik var. Kalk lan siktir. Kalk kalk. Bir de yemek söyledim ben buna ya. Al, koltuğa bırakmış. Kapora bırakmış Sinan. Ne bırakacak işemiş kanka. Hadi ararım seni sonra. Hadi. Feridun babacım sen niye ağlıyorsun gene ya? Sen ne evdesin babacım? yetmiş milyar insan iki aydır evde oturuyor, bu kadar ses çıkarmadı be. Ben sana Rapunzel'in hikayesini anlatmadım. Dinle. Rapunzel güzeller güzeli bir prenses. En büyük özelliği saçları. altmış yetmiş metre kadar saç var bunda. Biraz saça karşı obsesyon yaşıyor, anladın mı? İki hafta sonra düğünü var. Yakışıklı bir prensle evlenecek. Tak ana bir mikrop peydah oluyor. Rapunzel diyor ki sağlığımızdan önemli hiçbir şey yok. Düğünü erteleyelim diyor. Nasılsa diyor birkaç haftaya biter. Ana on altı sene sürüyor kaleye kapanış o kapanış. O kadar saçın içinde aklını dimağını yitiriyor bu kızcağız. Prens bundan hiçbir şekilde vazgeçmiyor. on altı sene sonra geliyor, beni yukarı al diyor. Prensi de anlıyorum ben. on altı sene böyle olmuş prens. Boru mu?
Rapunzel de saçıma tırman, saçıma tırman diyor. Tam bu tırmanıyor tırmanıyor. O saça tırmanılır mı? Yağlı saç. on beş metre sonra başlıyor aşağı kaymaya. Elim kadar keneler suratına yapışıyor. Saç kırıkları var ya, ellerini paramparça ediyor. Bu Game of Thrones'un ilk bölümünde bacı kardeş çarpışırken bunları gören bir çocuk vardı ya. Onun gibi kaktırılmış gibi aşağına. Hey! Demem o ki. Seval, dinledin mi masalı? Ne diyorsun? Biraz bakacak mı kendine acaba? Pijamayla geziyorsun eşofmanla bütün gün. Sabri dayım gibi oldu.
Bugün çarşıda yürürken yanımdan geçen adamın biri bana ne haber dedi. Kim lan? Nerede? Nerede lan?
Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak, beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki.
Bana tarif et şu adamın. Bu robot resmini çizeceğim. Nerede kalem?
Tamam hayatım, sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstümden. Hadi. Nereden bulayım koca şehirde sana ne haber? Niye anlatıyorsun ki? Ne yapayım? Aşkım bornozumu gördün mü?
Durdum lan kendi kendine. Bana mı lan burnuzumda? Vallahi var ya bak.
Allah tamam, çok sinirlenme. Baba geldi. Şşt.
Anam ameliyatlı yerim.
Hoş geldin. Ah! Ameliyatsız yerim.
Kimsin sen? Göster yüzünü.
Uyuyorsun. Ve ben çayın altını kapatmaya geldim.
Hayır uyumuyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum sadece.
Çekil şunun önünden.
Hayır. Al bakalım.
Oh.
Zehirli kılıcımın tadına bak.
Oh, ameliyata gün aldığım yer.
Kimsin sen? Hanım?
E uyuyorum, boşa yanıp duruyor Allah Allah ya.
Aklını delirmiş bunlar. Manyak be hepsi. Gerizekalılar. Sinirim bozdular sabah sabah. Vezirle general geldi. Dedim güzel haberler alıyoruz. Normalleşme sürecine artık geçelim mi? Normalde ne yapıyorduk ki ben hatırlamıyorum diyor vezir. Çok oldu diyor. Ben bu adamla akıl alıyorum akıl. Generale döndüm, o da böyle yerlere bakıyor. iki metrelik adam. Ne oluyor dedim. Ne geveliyorsun söyle dedim. Savaşmayacağım ben artık dedi. Nasıl dedim. Ben dedi bu iki aylık süreçte maydanoz biber ektim. Çok hoşuma gitti. Tarımla ilgileneceğim dedi. Sen dedim bana baksana sen. Senin lakabın vahşet saçan. Ne tarımı dedim. İki ay önce bana böyle Asya kıtasını ısıra ısıra yemek istiyorum diyen adam gitmiş yerine Veysel Efendi gelmiş. Tam orada danışmanlar girdi içeri. Gerizekalılar üç tane böyle kapıda boncuktan kuş yapmışlar. Onları gördüm elimde ee, bekliyorlar zaten. Bir sinirim bozuldu. Bir çığlık atmışım, Macarlar duydu. Ama en çok anneme şaşırdım. Aa, Biz nasıl biliyoruz onu? Entrikalar kraliçesi. Ha git gör. Neşeli günlerdeki Adile Naşit. Böyle gül suyu döküyor elime. Oğlum yapma kimsenin diyor günahını al. Sen dedim üç ay önce kuzenin dedim karısı Allah'ın fazla mı yenge dedi diye kızın ailesine üç yüz kişiyi boğdurtmadın mı? Boğdurttum. Okundu mu? Hadi Allah kabul etsin. Şu Nihat mıydı? Açsanıza be. Güzel o adam.
Gelsin ama inanılmaz iyi anlaşacaksınız. Tamam güzelim, getirdin tanıştırmaya işte, bırak tanışalım bakalım ne olacak ya. Biz geldik, merhaba.
Merhaba Gülşah, Taner hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Taner ben. Ben de Bora, memnun oldum. Buyurun buyurun. Ee Taner, işler nasıl şirkette?
Valla Sinem, şirket durgun bu ara.
Ha, hadi sen de ne iş yaptığını sor Taner'e. Meslek ne hacım, ne iş yapıyorsun?
Hacım ben...
Taner özel bir şirkette.
Ben kendim söyleyemiyor muyum?
Tabii söyleyebilirsin. Taner kendi söyleyecekmiş. Hadi söylesin.
Özel bir şirkette yazılım mühendisi.
Söyle bakalım. Hadi bakayım sen de söyle kardeşe ne iş yaptığını. Ha.
Ben de antrenörüm. Spor salonunda falan çalışıyorum.
Ha, hadi sen de sor bakalım kardeşe ne antrenörüymüş.
Allah Allah, ne bu ya? Ne biçim davranıyorsun?
Ay bu gene huysuzlandı. Dün uykusunu alamadı da.
Ya siz bir bizi rahat bıraksanıza, bir alışalım, bir konuşuruz yani.
Uykun mu geldi senin?
Allah Allah.
Benimki de huysuzlandı. Ne oldu?
Hayret bir şey ya.
Gel bakayım, altını mı ıslattın sen?
Bir şey ya. Ne yapıyorsun o?
Yo, altın kuru senin, ne oldu ki acaba? Aa, o zaman diş çıkarıyor ondan. Aa doğru, dur emziğini vereyim şunu.
Sabahtan beri çocuk gibi muhabbet yapıyorsunuz. Hala ya.